Bir zamanlar hareketli bir mahallede, küçük bir sahil kasabasının kalbindeki Emir ve Esra adında iki arkadaş yaşarmış. Mahallelerinin gözbebeği olan tarihi çeşme, yaz boyunca çocukların neşeli kahkahalarına ev sahipliği yapsa da son zamanlarda biraz bakımsız kalmış, etrafı kuru yapraklar ve unutulmuş ambalajlarla dolmuştu. Yaklaşan gönüllü temizlik günü için herkes evini barkını düzenlerken Emir ve Esra kimse onlardan istemeden meydanın da pırıl pırıl olması gerektiğine karar verdiler. Küçük süpürgelerini ve kovalarını alıp işe koyuldular. Güneşin altında ter döke döke önce çeşmenin yosunlarını temizlediler, sonra da meydandaki tüm çöpleri topladılar. Hatta evlerinden getirdikleri küçük fidanı çeşmenin yanına diktiler. Temizlik günü geldiğinde tüm mahalle sakinleri toplanmış, pırıl pırıl olmuş meydanı görünce gözlerine inanamadılar. Bu güzelliği kimin yaptığını sorduklarında Emir ve Esra utangaçça öne çıktılar. İki arkadaş sadece sorumluluk bilinciyle yaptıkları bu işin sonunda herkesin yüzündeki tebessümü görünce içleri ferahlık ve tarifsiz bir gururla doldu. O gün anladılar ki azimle girişilen her iyi iş önce kendi kalplerimize, sonra da etrafa bereket ve neşe saçardı.